Efendim prenses. Ama hiç unutur muyum? Bir tanem çıkıyorum şimdi. Tamam. Ee, Ada ablan... Ada ablan eve gidecek şimdi bir tanem. Tamam. Tamam prenses tamam tamam söyleyeceğim söz. Hadi. Hadi gelince görüşürüz, öpüyorum çok. Görüşürüz. Hadi bay bay. Ada. Bugün Elif'in doğum günü. Ada ablam da gelsin diyor. Eğer sen gelmezsen mumları üflemeyecekmiş şımarık. Sözleşmendeki esnek çalışma saatlerinden bahsetmeme gerek yok sanırım. Çok konuşmak yok.
Gelirim.
İçki de yok.
Gelirim dedim ya. Gelirim. Ama sözleşmede yazdığı için değil. Elif mutlu olacaksa gelirim.
Ada. Beğenecek mi dersin?
Bence bayılacak.
Ne bileyim yani kız çocukları bebek falan sever ya.
Hep bebek aldığınız için olabilir mi? Yani başka şeyler alsanız başka şeyleri de severler.
Pedagog gibi konuştun. Sustun.
Konuşurum ben bazen biraz. <laughs>
<laughs> Ay geliyorlar. Bak çocuklar da gelmiş. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Prenses!
Bak dayı geldi, dayı geldi. Ne aldın? Ne aldın?
Elif!
Sürpriz.
Hoppa!
Ada abla iyi ki geldin.
Sen çağırırsın da ben gelmez miyim prenses?
Acaba ben de iyi ki geldim mi prenses? Ha?
Aa, dayı öpücük yok mu?
Gel bakayım buraya gel gel gel. Hoppa. İyi ki doğdun prenses. İyi ki doğdun. Hoppala. Prenses, merak ediyor musun? O zaman dedesi anneannesi biz şurada hediyemizi bırakalım sonra biraz oynayalım beraber bakalım ne yapalım. Hadi gel.
Açacak mısınız? Çok merak ediyorum ne var acaba içinde.
Sürpriz dedesi, sürpriz.
<laughs>
Merak ediyor musun hediyeyi? Çok mu merak ediyorsun az mı?
Çok.
Gel bakalım şimdi beraber açacağız. Evet. Gel sen de böyle Ada ablanın yanına geç bir tanem. Bakalım Elif hediyemizi beğenecek mi? Ada ablamıza güvendik, aldık bakalım.
Bu ne?
Bu teleskop.
Teleskop ne işe yarıyor?
Bu teleskopla gökyüzüne bakacağız. Yıldızları seyredeceğiz.
Evet.
Ada abla birlikte izleriz değil mi?
Tabii ki de izleriz Elif'ciğim.
İzleriz tabii bir tanem, prensesim.
Tabii ki de.
Pelin'cim bu da benden.
Benim adım Elif.
Ay tabii ki Elif ya, dilim sürçtü. Ee, hediyeni açmak ister misin?
Dur ben Tuğçe, ben sana yardım edeyim.
Ay bu çok korkunç.
Ah, bence de.
Ama bak ağzına burnuna gözleri ne kadar tatlı.
Tuğçe, ah Tuğçe. Sen gelsene biraz benimle. Hem e, hasret gidermiş oluruz. Evet.
Bunu kurmamızı ister misin?
Hadi. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel.
Evet, hadi gelin bakalım böyle.
Hoppa.
Hadi ablası uçura bakalım Elif'imizi. Gel, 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 gel. Evet be. Bakalım bakalım nasıl bir şeymiş bu.
Bu mu? Bakayım. Bakayım, bakayım, bakayım. Aa, o diğerleri, o kocaman, o büyük ayı. Şimdi biraz sağ yap. Bak böyle, böyle sağ, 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 sağ. Heh. Biraz yukarı, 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 yukarı. O da kutup yıldızı.
Dayı bak kutup yıldızı. Gel hadi bak parmağımın tam ucunda.
Bakayım dayıcığım, bakayım. Dur bakalım.
Bak. Bu kutup yıldızı. Şu, şu da büyük ayı.
Baktım hemen. Aa gördüm, gördüm dayıcığım, gördüm.
Dayı, adam da ne kadar çok şey biliyor.
Evet. Evet, Ada ablan çok şey biliyor. Ben içeriye gideyim, bir insanlara selam vereyim olur mu? Tamam mı? Siz burada oynamaya devam edin, hadi bakalım. Ya insan bu kadar lafın neri olabilir mi sence? Ya on tane gol attım sana beş dakikada.
Seninle konuşalım mı biraz?
Yani sen, sen de bana bir gün bir tane gol atabileceksin biliyor musun? Ne diyeceğim, sen niye bir şey içmiyorsun?
Ne için?
Bir tane limonata getireyim mi sana? Soğuk getireceğim ki sindir. Rahatlatsın. Tamam mı? Bünye böyle bir rahatlasın.
Ya bırak.
Onu bir al içine.
İyi ki bir bilerek yenildik ya.
Ne? Tuğçe Hanım siz ne diyorsunuz? Tuğçe Hanım, hayır. Böyle mi?
Ne oluyor, iyi misin? Ada ne oluyor, iyi misin?
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.